Hepinize arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün playdoh diş seti açıyoruz. Hadi bakalım o zaman. Aç bakalım Mert. Açabilecek misin sen? Çok mu heyecanlandın? Hadi bakalım. Dur şuradan bantlarından açalım mı?
Tamam.
Hadi şöyle bantlarını açalım.
Ben çok zor açarım.
Evet.
Ben çok zor açarım. İyi oldu.
Sen... Evet, playdoh. Bunu da açmak birazcık zor arkadaşlar bantlarından.
Ay yanlış dedim. İpucu.
Ha?
İpucu.
Evet, şimdi şuradan.
İpucu.
Evet, açtık gibi neredeyse değil mi Mert? İşte açtık. Şimdi çıkarıyoruz. Evet.
Adam çıktı.
Adam çıktı. Adamın ağzı çıktı. Ay.
Ay dur.
Evet.
Dur.
<laughs> Evet, bu dişlerini yapmak için arkadaşlar.
Dur. Dur şakacı.
<laughs> Hayır ama olmaz öyle, ağza sokulmaz.
Yine, yine nerede?
O pilli değil ki Mert. Bir de burada ne çıktı Mert?
Evet.
Playdoh oyun hamurlarımız çıktı iki tane. Ne renk Mert bunlar? Hı?
Neden çalışmıyor?
O hamur çalışmaz ki o. Bu, bunu böyle yapacağız. Bak bunlar ne renk Mert?
Hı?
Bunlar ne renk?
E, homo.
Ne renk?
Beyaz. Kırmızı.
Evet.
Hadi adama bir...
İngilizcelerini de söyleyelim mi? Bu neydi?
Hı-hı.
White. Evet arkadaşlar, bu white, beyaz.
İngilizce söyleme.
<laughs> Mert hemen onu açmaya çalışıyor. Biz de bunları söyleyelim. Bu da kırmızı, red. Hadi. Burada da böyle dişleri yapmak için şöyle bir şey çıktı arkadaşlar, kalıp. Böyle oyun hamurunu koyuyoruz. Sonra bastırıyoruz. Diş şekli çıkıyor. Ben onu da açayım Mert ben sana. Şöyle açalım birlikte. Buradan bantladıkları için Mert'e açamamış.
Oldu ne çok.
Şöyle yırtalım burayı. Ay, açamadık bir türlü. İşte şöyle. İşte adamın... Aa Mert, bu ne? Bak. Diş fırçası çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar siz de uçuyorsunuz. Yorumları yazın.
Evet, burada da dişleri var.
Dişlerimizi fırçalamalıyız değil mi?
Evet. Bak, buraya da dişlerini koyacağız.
Sağlıklı dişler olması için.
Bak şakacıktan.
Evet, hadi o zaman başlayalım mı Mert?
Başla.
Bir adamı da şöyle gösterelim.
Adam sakın avucu yeme.
<laughs> Hadi bakalım gösterelim mi adamı şöyle bir?
Evet.
Evet arkadaşlar, böyle bir adam çıktı. Hadi o zaman sana bir başlayalım. Burada da kılavuz kılavuzu var zaten.
Bakın arkadaşlar bunu böyle yapıyoruz.
Bunu biz biliyoruz.
Bunu böyle basıyoruz. Sonra diş şekli çıkıyor.
Evet, biraz yakından göster istersen nasıl bir şey olduğunu.
Bak. Bak.
Büyük diş şeklinde bir de.
Evet.
Evet, şunları şöyle alalım.
Bir de diş fırçası. Biz fırçalamayacağız. Adam fırçalayacak.
Evet. Evet, biz adamın dişlerini fırçalayacağız, tamam mı? Dişleri yapmaya başlayalım mı Mert? Açalım mı bunu?
Evet. Ben...
Hadi bakalım, aç bakalım açabilirsen. Biraz zor olabilir şimdi ilk başlangıçta. Şimdi buraya arkadaşlar dişlerimizi bununla yapıp koyacağız buralara.
Ay.
Yani dişleri olacak.
Hadi.
Değil mi?
Evet.
İşte açtık.
Vay, rengi çok güzel görünüyor.
Beyaz zaten.
Evet. Rengi çok uyuyor.
Çok çok güzel bence böyle küçük şeyler arkadaşlar. Benim çok hoşuma gidiyor. Mert, senin gidiyor mu hoşuna?
Evet.
Bence çok tatlı oluyorlar ama bunu bir türlü çıkaramadım Mert ben.
Ben, ben başarım.
Hadi başar, başarabilir misin sen? Dene bakalım. Ay Mert de çıkaramadı arkadaşlar.
Ay bizim doğumu oldu.
Ay çıkaramıyoruz bir türlü ya. Mert bence sen de bu kırmızıyı çıkarmaya çalış. Açayım kapağını.
Hı?
Tamam bir dakika.
Al al al.
Arkadaşlar biz bence bunları bir çıkarıp gelelim hadi o zamansa. Evet arkadaşlar çıkardık. Bakın dişleri yok. Şimdi biz buna dişlerini yapacağız değil mi Mert?
Evet.
Şimdi ben sana bir kere göstereyim sonra sen yap, olur mu?
Arkadaşlar bu objeyi bizde o da o.
Dişleri çürüyecek. Sonra tekrar diş yapacağız değil mi?
Evet.
Öyle galiba arkadaşlar. Şöyle diş şimdi koyuyoruz oyun hamurunu.
Oo, sizi dişlerimi çözemez.
<laughs> Ama bence ilk önce yapalım, sonra da bunun dişlerini yaparız. Şimdi arkadaşlar oyun hamurundan böyle koyuyoruz. Şöyle biraz fazla koysanız da bir şey olmaz.
Acımadan, acımadan diş yapacağız.
Evet şöyle.
Şöyle.
Şimdi bunu bastırıyoruz.
Merhaba abla.
Ve dişlerin şekli çıkacak.
Bana, merhaba bana bir pizza verir misin?
Pizza mı?
Evet.
Evet. İşte çıktı dişlerin şekli. Hatta birazcık daha bastırıp şuraları da çıksın. Gördün mü Mert? Böyle yapacağız işte.
Yaşasın diş yapıyor yaşasın.
İşte bastırdık.
Bak benim hiç, bakın benim hiç dişim yok.
Bakın. Arkadaş. Ama Mert bak bunları yapıyoruz şimdi. Hadi koy bakalım dişleri Mert.
Bak benim hiç dişim yok.
Evet senin hiç dişlerin yok. Hadi dişleri yerine koy bakalım şimdi. Nasıl koyuyoruz, öyle mi?
Hı?
Tamam hadi koy bakalım. Mert sen bunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Mert bunun videolarını izledi, böyle koyacağız galiba.
Ben, evet.
<laughs> Evet. Hadi Mert şimdi sen de yapmak ister misin?
Evet. Yaptım.
Hadi yap bakalım.
Ben çok güzel işte.
Evet şimdi yap bakalım sen de.
Ben çok güzel bir iyi doktor.
Evet çok iyi bir doktorsun sen. Hadi bakalım. Şimdi yapalım dişlerini. Koy bakalım buraya bak şöyle.
Aman doğru tuttum ya.
Ne?
Doğru tuttum ya.
<laughs> Hadi bakalım koy şimdi bunları. Sen de yap.
Aa, diş üçmüş arkadaşlar.
Hmm, jelibon çok güzelmiş.
Bak.
Nom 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 nom.
Olamaz. Diş iyi çürümüş.
Hmm. Aa, dişim acıyor.
Ben sana demiştim o kadar şeker yemeyi sakın de dememiştim.
Hadi o zaman Mert dişlerini yapalım mı?
Evet.
Hadi o zamansa. Yeni dişlerini yapalım o zamansa senin.
Acımayan diş. Acımayan diş yapacağız.
Hadi bakalım çıkar dişlerini Mert. Çürük dişlerini çıkar.
Acı, acımayan diş yapacağız.
Evet, hadi bakalım. Çürük dişleri çıkar bakalım Mert. Ha, bence direkt böyle dişi çıkar.
Ee,
Bak şöyle göstereyim mi?
bu ne?
Ama ilk önce bence en son yapalım onun dişlerini, hep fırçalasın. Olur mu? Çünkü bunlar hiç geçecek gibi değil arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok çürümüş.
Acımayan diş.
Hadi o zaman çıkar bakalım. Bak bastır ona. Öyle değil. Kırmızıya bastırma da karışmasınlar. Şöyle. Evet arkadaşlar dişi çıkardık. Tamam.
Tamam.
Şimdi bunu da çıkar bakalım. Evet. Şimdi çek bakalım. Evet.
Koltuğun çok zor.
Sakin dur, sakin dur ama bak. Değil mi? Bu kadar şeker yenmez dememiş miydik biz sana? Değil mi Mert?
Ben doktorum. Aa, neden sen e, e, avucu yedin?
Evet. Evet. Hadi bakalım bunları da çıkar şimdi. Arkadaşlar biz dişlerini iyileştirdik.
Gel.
Şimdi de Mert dişlerini fırçalıyor değil mi Mert?
Sakın bir daha.
Sağlıklı dişler için siz de dişlerinizi fırçalayın arkadaşlar. Hadi o zamansa veda etme zamanı geldi. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı.
Dur. Çocuğum.
Evet hadi.
Çocuğum.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz de bakalım Mert.
Görüşürüz.